Merhaba arkadaşlar, CraftTeam ile Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Bugün sizlerle şey yapacağız, jeneratör yapacağız. Cobblestone yani kırık taş jeneratör yapacağız. Neden yapacak diye sorarsanız bir blok, bir kova su ve bir kova lavla yapacağız bunu. Bunu yaparsanız gerçekten çok aşırı derecede, sınırsız derecede cobblestone kasabilirsiniz. Cobblestone da dediğim yine kırık taş. Şimdi hemen başlayalım. Gördüğünüz üzere ilk videomuz burada. İlk videomuzu çektiğimiz dünya. CraftTeam TR ile mod tanıtımı. Bunu bir bakalım mı? Bakmaya da gerek yok ya. Neyse girdik artık. Burada yapalım. Ya da yok yok. Yeni bir dünya yaratacağım ben. Canım sıkıldı çünkü. Hemen yeni bir dünya yaratıyoruz. Craft Team ile yok. CraftTeam Lav ile su. Kırık taş. Şöyle parantez içinde alalım. Evet, şekil olsun. Tabii. Bunu yapmak için 6 demiri ihtiyacınız var. Tabii onu da bulabilirsiniz. Yani taş kazmayla hemen. Öyle maden aramakla geçinmeyin. Yani madende cobblestone kasmaya çalışmayalım. Yeni bir dünya yarattık. Gerçekten güzel bir yere düştük. Güzel ya. Ne güzel. Böyle bir yerde survival oynamak en iyisi arkadaşlar bana göre. Çünkü ağaçlar var. Genelde böylelerde madenler falan oluyor. Böyle çukur, kanyon gibi. Kanyon. Onun ismini yine unuttum ya. Neyse. Hemen başlayalım. Bunun için bize gereken bir kova lav, bir kova su ve bir de istediğiniz bir blok. Survival olduğunuz için ben en iyisi size toprakla göstereyim. Koyun. Oğlum bak git. Ne bakayım? Ne bakayım? İnek mi oynuyor oğlum? Bir kafadan ha. Kızdırıyorlar abi ya. Bunun için şöyle yapacağız hemen. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kare kazacağız. 5 kareden 1, 2, üçüncüsünü ortadan kazacağız. Üçüncüsünü bakın. Kazdıktan sonra o kazdığımız yerin üstünü bir blokla kapatacağız. Buraya su, burayı ise lav koyacağız. İkisi de bir aksın. Şimdi şöyle gördünüz. Şimdi hemen ben şöyle yapayım.
Benim bir elmas kazma alayım. Ya da mesela Survivor olacağınız için en iyisi taş kazma yapayım. Şöyle. Evet. Konuma geldi arkadaşlar. Aa. Tamam, geçti. Bunun özelliği şu arkadaşlar. Niye yeri kazdık? Bir, eğer yeri kazmazsak bu blok oluşmaz. Bir de şu var. Böyle kazdık. Bu gitti. Bir tane daha oluştu. Oluştu an item bu çukura düşüyor. Yani siz kazın. Gördünüz. Ya da kendinize direkt zıplıyor zaten. İlki yere düşüyor. Diğeri gördüğünüz üzere. Tabi sadece ben örnekleme için. Bakın daha bir 10-15 saniye oldu. Ben hadi 20-25 yapalım. 19 tane oldu. Bir de şimdi onun bu şu şekilde yapılışı var. Hemen onu da göstereyim. Sonra da kullanırız. Sıfırlayayım ya. Sıfır olsun. Şekil olsun. Şöyle görmüştüm ben. İşe yarayacak mı tam bilmiyorum ama galiba işe yarayacak. Bunu bu şekilde yapıyoruz bir tane. Bir tane de aynı şekilde şöyle böyle yapıyoruz. Bu yerdeki 4 kareyi kazıyoruz. Bir tane de şurayı kazıyoruz. Böyle şekillendirdiğimiz zaman nasıldı? Şuraya bir depo gibi bir şey yapıyoruz hemen. Böyle yapıyoruz. İsterseniz işinizi mesela ilk şuraya bir bloğumuzu koyalım. Buraları kapatıyoruz. Karıştırmamak için farklı bir blok koyabilirsiniz isterseniz. Buraya bir lav ya da su. Da lav olsun, benim tavsiyem lav. Şimdi şurayı da aynı şekilde bir tane yapıyoruz. Bu ileri düzey jeneratör. Siz ilk olarak şundan cobblestone kastınız mı? Öyle yaptıktan sonra bunu yapabilirsiniz cobblestone'la. Buraya da bir su koyuyorduk herhalde. Mı? Balta da alalım da.
Hadi şekile alalım birazcık. Elmas takalak. Hani? Ve bu arada ben niye öyle yaptım ki zaten? Neyse. Bunu kırıyoruz. Bir de bunu kırıyoruz. Ana oraya su koymayı unuttuk. Su koymayı unutuyoruz. Niye söylemiyoruz yahu? Heh. Gördüğünüz üzere burada bir tane oluştu. Siz burada duruyorsunuz. Bu geliyor. Hop size. Kırıyorsunuz. Hop size. Kırıyorsunuz. Bu daha hızlı oluşur. Arada lavda yanıyor. Şöyle yapalım. Evet. Böyleydi. İşte siz ileri düzey bir şekilde bunu böyle yapabilirsiniz. Böyle daha çok olur. Daha çok olur ve daha fazla gelir size. Alttaki su ne için ve şu kare ne için? O şunu için. Durun ya. Hemen şurayı da koyayım. Böyle ya mesela. Normalde böyle. Burası kırık taş. Evet. Şurası da. Normalde şurası bir kare daha genişleyecek. Orta burada olacak. Bu buradan gelecek. Bu buradan gelecek. Ortada şu tam köşe orta çizgide çarpışacaklar. Ve siz onu kestiğinizde aşağı düşecek. İtem böyle gelecek. Şu ince aralıktan item alabiliyorsunuz. İsterseniz öyle yapalım. 2 dakikalık hemen. Videoda çok yer almasın diye hemen bunu yaptığımda videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bitirdim. Bir kare daha ortaya aldım. Ben öyle yapmıştım. İnşallah doğru yapmışımdır. Şöyle oluyor. Du. Evet. Anne. Tabii burayı da kapatacakmışsınız. Onu öğrendik. Ha, biz niye survival değiliz? İyi olsun, şekil olsun. O bizim arkadaşın lafı arkadaşlar. Hoca bir kere demişti. Çocuklar işte matematik dersinde açılara isim veriyorduk. İlk dönem tabii. Demişti çocuklar buna I ya da İ koyabilirsiniz. Biz de çocuk da dedi İ olsun, şekil olsun. Kamil işte ne olacak? Kezban.
Yine mi yanıyor ya? Yok. Böyle olursa daha güzel olur arkadaşlar. Tam önünüzde oluyor. Ve ileriye gidiyor. Bazıları da size geliyor. Anladığınızı umuyorum. Video uzamadan hemen videoyu sonlandıracağım. CraftTeam size iyi günler diler. Her zamanki gibi akşam yapıyoruz. Ay nerede? Ay'a doğru yapalım. Ayımız orada. Dı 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 dı.